Tekrar yurttayız. Hekimler sağlık çalışanlarına artan saldırılara karşı harekete geçti. Hekimler İzmir'de iki gün içerisinde dört sağlık çalışanına yapılan saldırıyı protesto etmek için iki gün boyunca hastalara bakmayacak.
Sağlık çalışanlarına yönelik korkunç boyutlara ulaşan saldırılara karşı hekimler harekete geçti. dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalışan yüzlerce doktor alanlara çıktı. Nöroloji servisinde iki gün süreyle hastalara bakmama kararı alındı. Eski İzmir Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Erdener Özer, yaşanan şiddet olaylarının sağlık sisteminin sonucu olduğunu söyledi.
Bugün iki tane meslektaşımızın başına gelenler ne yazık ki sağlıkta dönüşümün, bu ülkeye getirilmek istenen sistemin olumsuz etkileri.
Saldırıya uğrayan İranlı doktor Nazenin Hassanzade yaşadıklarını ulusal kanala anlattı.
kırk beş dakika C P R yaptık ama hasta dönmedi. Sonra dışarıya çıktık açıklamak için. Ben primer doktor olarak ve Anıl benim baş asistanım olarak. E, hastanın yakını açıklamak için ki hastayı kaybettik kırk beş dakika C P R'dan sonra. Sonra, e, yani hastanın yakını ilk bana doğru geldi. Ya sen ya hastanın yanındaydın, neden hasta öldü diye. Seni de onunla beraber öldürürüm diye.
Saldırının ardından üç yüze yakın hastane çalışanı acil kapısı önünde toplanarak eylem yaptı. İzmir Gürçeşme'de ise hamile bir doktor ve kadın A T T görevlisi evine gittikleri hastanın yakınları tarafından önce sözlü saldırıya uğradı, ardından da ölümle tehdit edildi. İzmir Tabip Odası ve Genel Sağlık İş Sendikası ortak basın açıklamasıyla sağlık çalışanlarına yönelik saldırıları kınadı. İzmir Tabip Odası Genel Sekreteri Mete Güzelant, şiddet olaylarının sorumlusunun A K P iktidarı olduğunu belirtti.
Suçlu başbakandır, suçlu Sağlık Bakanı'dır, suçlu hükümettir. Bütün her şey onların kontrolünde ve denetiminde oluyor. Sağlık çalışanları olan şiddet doğrudan doğruya hükümet katından kışkırtılıyor.
Sağlıkçılar Iğdır'da da eylemdeydi. Iğdır Devlet Hastanesi yönetimi ve Sağlık Sen üyeleri ortak yaptıkları basın açıklamasıyla yaşanan şiddet olaylarını kınadı.
Şiddetin bir an önce durdurulması için öncelikle Sağlık Bakanlığı olmak üzere tüm yetkilileri şiddetle mücadele konusunda daha etkin, önleyici tedbirler almaya ve sağlıkta şiddet, şiddetle müca- mücadelenin altyapısını oluşturmaya davet ediyoruz.